Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir oyunla daha beraberiz. Korku oyunu diyemeyeceğim. Ama yine de korkutucuydu benim için en azından. Ben bunu küçüklüğümde oynamıştım. Bir 10 yıl falan oldu. Yani benim için küçükken bir korkuydu. Ama aynı zamanda çok seviyordum. Biz şu anda hırsızlık yapacağız bu oyunda. Tabii hırsızlık yaparken birkaç bir şey daha yaşayacağız. Atmosferi çok korkutucu. Şimdi burada bir listemiz var. Listede de çalacağımız şeyler var. Önce TV, tamam mı? TV burada. Hepsi her seferde yer değişiyor bu arada. Başka ne var? Bu lawnmower ne demek? Lawnmower. Bunu niye böyle bir şey yaptım abi bilmiyorum. Evet, yüzüğü aldık. Bisiklet. Bisikleti aldık. Heykel var. Parfüm kutusu var. Cep telefonu var. Bir bakalım cep telefonu neredeymiş? Aha, anahtar. Bunluk bir şey yok. Heykeli nereden bulacağız? Radyoluk bir şey yok. Para alalım. Para severiz. Yani bu oyunu bulmak benim için çok güzel bir histi. Zamanında çok aradım ben bu oyunu. Ama bulamamıştım. Ne bu? Damga. Tamam, burada anahtarlık bir şey var. Alarmı yok. Tamam, burayı da açtık. 90-22. Alarmı da çalmadı böylece. Cep telefonu falan var da nereden bulacağız? Parfüm kutusu. Kulaklık. Lawnmower. Onu bulamazsak kazanamayacağız.
Şu mu acaba? Yok. Neden kitap çalsın ki insan birinin evine gidip? Parfüm kutusu, parfüm kutusu. Sen olabilir misin? Hayır. Çok az zaman kaldı ya. Buymuş. Ama neydi o aldığım şey bilmiyorum. Heykel. Ha. Vallahi her şeyi ellemem lazım yoksa ne çalacağımı bilmiyorum. İçecek mi acaba? Yok ya, içecek olduğunu da sanmıyorum. Cep telefonunu bulamadık ha. Geldi ya. Arkadaşlar şimdi bilmiyorum kaçınız bu oyundan haberdar ama bu oyunun bug'ını biliyorum. En azından küçükken çok oynadığım için. Neden bu oyunu çok oynadığımı da bilmiyorum. Bak kapıyı açıyor. Geliyorlar. Şununla uçarım ben şimdi. Bak geliyor bak. Bak bak. Bak geliyor şimdi. Gördüğünüz gibi buraya gelemiyor. Şimdi arkadaşlar bunu alır. Şöyle. Hadi küçüklük yeteneklerim hadi. Hadi göster kendini. Ya çok eğleniyordum var ya bunu yaparken. Hadi. Şu lambayı ver, lambayla yapacağım. Lamba gitti. Ha, burada tamam. Gel buraya lamba. Eski yeteneklerim kalmamış ya. Aha. Gördüğünüz gibi. Oyuna speedrun yapıyorum. Gördüğünüz gibi kaçtı. Bu kadar basit. Kaç? 37.000 dolar falan kazanmışız. Güzel. Bu sefer de şey yapalım. Hızlıca almaya çalışacağım her şeyi. DVD player. Resim. Blender. Blender, Blender, Blender. Blender, Blender.
Blender. Hadi Blender. Şunu bir kapat hemen hızlıca. Güzel. Aç kapıyı. Resim. Çal. Painting'i de çaldık. DVD player. Telefon burada. Telefonluk bir şey yok. Tost makinesi var. Tost. Bu mikrodalga tost makinesi değil. Burada olacağını sanmıyorum. Buradaymış. Blender. Hadi Blender. Blender sen misin? Kettle bu. Tamam, burada yoksa uğraşmayalım. Devam. Telefon. Yukarı yukarı çıkalım. Bura nereye çıktı? Buraya çıktı. Tamam. Güzel bir şeyler bulduk. O ne lan öyle? Toka. Bak orada bir şey daha vardı. Çalar saat mi? Saat. Güzel, burada hiçbir şey yok. DVD player vardı. Şunu al. PlayStation kalsın. Ya yetişemedik yine. Lan çık. Oyun bayağı zormuş ya. Ben anladım şimdi. Sadece bug yaparak bitiriyordum da. Kettle. Kettle lazım. Kettle. Blender lazım. Bir de şey lazım. Altın lazım. Ama onun için de office key lazım. Ya Blender. Office key burada, tamam. Aga Blender'ın burada olması lazım değil mi? Ben mi yanlış düşünüyorum acaba? Dur bakayım. Belki adam gelmeden hallederiz. Blender buradaymış değil mi bir de? 6208.
Tamam, sadece blender kaldı. Blender, blender. Mutfakta olmaz mı blender? Ben mi yanlış düşünüyorum ya? Allah Allah. Bir blender bulmak niye bu kadar zor? Geldi bile adam. Adam geldi bile. Aha arkada dur. Çık. Al kaç, al kaç, al kaç. Dur adam gelsin de buraya. Adam gelsin. Şey loop yapıp geçelim onu. Gel lan buraya. Aha geliyor. Kaç lan kaç. Kaçtık. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bu küçüklüğümün oyunuydu. YouTube'a çekeyim dedim. Bak bug yaptığımdan daha hızlı vardım abi bu sefer. 38.000 dolar kazanmışız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.